Bugün Denizli İl Tüketici Hakem Heyeti üyesi Avukat Mustafa Serhan Altay'ın yanındayız. Kendisine teşekkür ederiz. Kendisine bazı sorularımız olacak. Öncelikle şu sıra çok konuşuldu. Ben bir büfeye gidiyorum. Kendime bir tütün ürünü almak istiyorum.
Hı hı.
Fakat bakkal, büfe sahibi kendisine kafasına göre bir komisyon fiyatı söyleyerek komisyon alacağını belirtiyor.
Hı hı.
Bunun e, hukuk üzerinde belirli bir tutanağı var mı?
Şimdi şunu ifade etmemiz lazım. Bizim komisyonlar ya da bu tip satış sözleşmelerine ilişkin alınacak olan bedellerle ilişkin olarak altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkında kanunda düzenlemelerimiz mevcut. Yönetmeliklerde de düzenlemelerimiz mevcut. Şimdi burada ödemelerde, yani nakit olarak yapılan ödemelerde bir tekrar bir komisyon isteniyor ise bu komisyonun istenilen komisyon tamamen hukuka aykırı, yani kanuna aykırı olacaktır. Ancak post cihazı, böyle kredi kartı ya da banka kartları gibi yapılan ödemelerde bu şekilde bir ödeme varsa, yani kartlı ödemelerde postlarda kanunumuza göre belirli oranlarda komisyon kesilebiliyor ve bunun yasal dayanağı iki bin on dört yılında getirilen bir düzenleme ile yasal dayanağı mevcut. Dolayısıyla eğer bu market ya da işte bakkal ya da benzeri yerlerde nakit ödemenize rağmen sizden komisyon talep ediyorlarsa bunun hukuki dayanağı yok. Ancak ödemenizi kredi kartı ya da kartla yapmışsanız ve post cihazı üzerinden hani vergilendirilebilir bir şekilde durumsa orada bir komisyon ücreti çıktığı için alınması hukuka uygun olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Durumu bu şekilde ifade edebiliriz.
Evet, peki nereye kadar, yani kaç T L'ye kadar üst limit komisyon alınabilir?
Şimdi normal şartlarda onda da bankaların, her bir bankanın o tip satış söz satış büroları ile ilgili sözleşmelerinde hükümler var. Genellikle bir sekiz, sıfır iki, iki nokta sıfır gibi oranlar var. Yani bunda hani kesin şu değil. Burada tamamen bankayla satıcı arasındaki ikili ilişki kapsamında bir oran mevcut. Yani o yüzden hani beş liranın altı ya da üstü vardır diye demek doğru değil.
Hı hı.
Burada bir oran var ama genellikle oranlar üç aşağı beş yukarı birçok bankada yakın oluyor. Burada da dediğim gibi bir seksen beş, iki, sıfır üç, gerçi oranlar biraz arttı son zamanlarda ama şu an net miktarı söylemem doğru olmaz. Ancak bu çok da bir şey değil, standart bir üç aşağı beş yukarı oran olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Yani aslında normal alınabilir, hukuka aykırı bir durum yok.
Hı hı. Kart ve kredi kartı ve kartlarda ödemeler ise sıkıntı yok ama nakitlerde alınamaz.